Yılmaz Özdil, Bizim TV'de Lale Özen Arslan'ın sorularını yanıtladı. Özdil gündemdeki konularla ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Cumhurbaşkanlığına aday değilim, Başbakanlığa adayım açıklamasına değinen Özdil, Akşener'e teşekkür ederek kendisinin Cumhurbaşkanı adayını da tarif etti. Özdil bu konuda şunları söyledi. Benim Yılmaz Özdil olarak aday gösterilirse açık ara kazanacağını düşündüğüm bir adayım var. Bu benim adayım. Toplumdaki karşılığı açısından baktığımda bu kişi aday olursa yıkar geçer. Açık ara. Benim mesleğimde 40 sene oldu. Ben sadece halk için yazarım. Yurttaş olmaktan onur duyduğum toplumla bir arada yaşarım. Gözlemlerimin ışığında diyorum ki bir kişi var. Olursa bana göre açık ara kazanır. Aday olursa kesinlikle seçimi kaybedeceğini bildiğimiz bir aday da var. Halkın istediği adayı göstermek partilerin görevidir. Meral Akşener tarihi sorumluluğunu yerine getirdi. Ben yurttaş olarak kendisine teşekkür ediyorum. Meral Akşener ve İYİ Parti parlamenter rejimden yana tarihi bir tavır aldı ve tarihi bir çağrıda bulundu. Ben yurttaş olarak kendilerine teşekkür ederim. Erdoğan koltuğu sorunsuz bir şekilde bırakır mı sorusunu yanıtlayan Özdil, kaybetmemek için her şeyi yapacaktır. Son belediye seçiminde olduğu gibi muhalefet doğru aday çıkarırsa, sandıkları doğru tutarsa, bağımsız tabir edilen medyamız kalemini satmazsa AKP'nin seçim kazanma ihtimali yok. AKP'nin seçimi kazanması için bir tek yol var. AKP'nin kazanacağı aday çıkarılsın diye bağımsız medyada bir çaba görüyorum dedi.